Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ve asa en tekrehu şey'en ve huve hayrun lekum der Allah Celle Celaluhu Bakara suresi ayetinde. Ve asa en tekrehu şey'en, sizin sevmediğiniz şeyler ve huve hayrun lekum, belki sizin için daha hayırlıdır. Yani sizin olmasını istemediğiniz şeyler belki sizin için daha hayırlıdır. Ve asa en tuhibbu şey'en, sizin böyle sevdiğiniz şeyler ve huve şerrun lekum, belki sizin için şerlidir. Yani olmasını istediğiniz şeyler belki sizin için şerlidir. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Yani demek ki biz bu ayet-i kerimede şunu anladık. Allah Celle Celaluhu müminin ahiret konusundaki ne hayırlısıysa, ahiret konusunda ona ne faydasıysa Allah onu ona verir. Belki bazen insan istiyor ki şöyle olsun, böyle olsun, çok mal sahibi olsun, şu olsun, bu olsun ama Allah diyor ki belki senin hakkında o şerdir. Ondan sonra veya da hoşlanmadığın şey diyelim bir hastalık, bir bela, bir musibet geldi. Belki senin için hayırdır der Allah Celle Celaluhu. İşte burada insana düşenler Allah'ın takdirine rıza göstermek. Ya Rabbi razı olduk senden ya Rabbi deyip Allah'a teslim olmak. Vallahu ya'lemu, Allah diyor ki Allah bilir. Ve entum la ta'lemun, siz bilmezsiniz. Yes'elûneke ani'ş-şehril haram qitalin fih. Yes'elûneke, sana soruyorlar ey peygamberim, neyden? Ani'ş-şehril haram qitalin fih. Haram aylarda savaşmayı sana soruyorlar. Haram aylarda savaşmayı sana soruyorlar. Haram aylar değil mi? Zilkade, Zilhicce, Muharrem, bir de Recep ayıydı. Yani bu aylarda sana savaşmayı soruyorlar. Kul de ki onlara ey peygamberim, qitalun fihi kebir, qitalun fihi, qitalun savaşmak, fihi o aylarda, kebir büyük bir günahtır. Allah'ın sevmediği bir şeydir. O aylarda savaşmak büyük bir günahtır. Ve seddun an sebilillahi, insanları Allah'ın yolundan alıkoymak, ve kufrun bihi, Allah'ı inkar etmek, müşrik olmak, vel mescidil harami, insanları mescid-i haramdan alıkoymak, ve ihracu ehlihi minhu, ehlini oradan çıkartması, yani Mescid-i Haram'ın ehlini oradan, o Mescid-i Haram'dan çıkartması, ekberu indallahi, yani ekberu indallahi, Allah katında daha büyük günahtır. Evet, haram aylarda savaşmak büyük günahtır ama insanları Allah yolundan alıkoymak daha büyük günahtır.
Allah'ı inkar etmek, müşrik olmak daha büyük günahtır. Vel mescidil harami, mescid-i haramdan insanları mescid-i haramdan alıkoymak daha büyük günahtır. Ve ihracu ehlihi minhu, Mescid-i Haram'ın ehlini oradan çıkartmak daha büyük günahtır. Ekberu indallah, Allah katında daha büyük günahtır der Allah Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu anlamayı nasip etsin. Özellikle insanları Allah yolundan alıkoymak, yani camiden, namazdan, Kur'an'dan, İslam'dan insanları alıkoymak çok ağırdır. Allah muhafaza etsin. Allah o insanları perişan eder. Kim insanları onun yolundan alıkoyarsa, onun yolunda engel olursa Allah o insanı perişan eder. Allah muhafaza etsin. Vel fitnetu ekberu minel katli, Allah der. Vel fitnetu, fitne, ekberu minel katli, adam öldürmekten daha büyüktür. Yani daha büyük bir günahtır. Fitne. Evet, vel fitnetu ekberu minel katli der. Başka kelimede vel fitnetu eşeddu minel katli. Fitne, yani fitne ne? Küfrü yaymak. Yani bir adamı kafir yapmak, bir adamı günaha götürmek, onu öldürmekten daha büyüktür. Yani bir insanı küfre sokmak, bir insanı küfre sokmak onu öldürmekten daha büyüktür der Allah Celle Celaluhu. Niye? Çünkü sonsuz hayatını zehir eder. Vel fitnetu ekberu minel katli. Fitne adam öldürmekten daha büyüktür. Yani daha büyük bir günahtır. Allah Celle Celaluhu muhafaza etsin. Allah muhafaza etsin. Demek ki biz de dikkatli olalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi: El fitnetu naim, fitne uykudadır. La'anallahu men eyqadaha. Onu uyandırana Allah lanet etsin. Fitneyi uyandırana Allah lanet etsin. Allah Celle Celaluhu muhafaza buyursun. Allah devamında ve la yazalune yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Evet, Allah ne güzel söylüyor. Tam böyle noktayı koyuyor Allah Celle Celaluhu. Tam noktayı koyuyor. Ve la yazalune yuqatilunakum. Ey müminler, ey Müslümanlar, bunu bilin. Kafirler sizinle savaşmaktan geri durmazlar. Sizinle savaşmaktan geri durmazlar. Hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Eğer onlar güç yetirirlerse sizi dininizden döndürünceye kadar sizden savaşmaktan geri durmazlar der Allah Celle Celaluhu. Dikkatli olun, kafirlere karşı bir olun, beraber olun. Birbirinizi sevin, hep birlikte Allah'ın ipine sarılın. Kafire karşı bir olun, beraber olun. Eğer onlar güç yetirirlerse sizi kafir yapıncaya kadar, sizi dininize döndürünceye kadar sizi savaşmaktan geri durmazlar der Allah Celle Celaluhu. Evet, öyle. Ne yazık ki Osmanlı gittikten sonra İslam başsız kaldı.
Evet, şunu da kesinlikle bilelim. Ecdadımız Osmanlı yıkıldıktan sonra İslam alemi başsız kaldı ve parça parça oldu. Güçlerini kaybettiler. Gavurlar da onlarla oynuyor işte. Şu an Gazze'yi görüyoruz değil mi? Gazze. Yaklaşık 20 bin çocuğu katlettiler. 20 bin. Bu da resmi kayıtlardır ha. Ondan sonra baktığımızda yaklaşık belki 65 bin insanı şehit ettiler. 65 bin, bu da resmi kayıt. Bazı şeyler diyor ki belki 200 binden fazladır. Niye? İşte o Gazze'dekiler Müslüman oldukları için onlar o zulmü ona reva görüyorlar. Müslümanlar bir olmadıkları için, Müslümanlar beraber olmadıkları için o kafirler, o siyonist zalimler, Allah onları kahr perişan etsin, o zulmü onlara reva görüyorlar. Yani şunu da bilelim aziz Müslümanlar, mesela Gazze'dekiler şöyle deselerdi, haşa haşa, biz de kafiriz deselerdi, biz Müslüman değiliz deselerdi, bu zulmü onlara yapacaklardı, yapmazlardı, yapmayacaklardı. Ha bu saldırı İslam'adır aslında. Bu saldırı Allah ve Resulünedir aslında. Bu saldırı bütün Müslümanlaradır aslında. İşte Müslümanlar da böyle uyanıp bundan ders çıkartması lazım. İslam alemi bir olmamız lazım, beraber olmamız lazım demesi lazım. Kur'an ve sünnete girmemiz lazım demesi lazım. Demeleri lazım. Evet, işte bir daha okuyayım ayeti. وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَ وَلَا يَزَالُونَ onlar geri durmazlar. Ey Müslümanlar, ey müminler, يُقَاتِلُونَكُمْ kafirler sizinle savaşmaktan geri durmazlar. Hatta yeruddukum an dinikum in istata'u, eğer onlar güç getirirlerse sizi dininizden döndürünceye kadar sizden savaşmaktan geri durmazlar. Ha, değil mi? Allah başka kelimede ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım, İn tuti'u fariqan minellezine utul kitabe, eğer kendisine kitap verilmiş Yahudi ve Hristiyan fırkalarına uyarsanız yaruddukum ba'de imanikum kafirin der Allah. İmanınızdan sonra sizi kafir yaparlar. Uymayın onlara. Uymayın onlara. Allah anlamayı nasip etsin. Aziz Müslümanlar, bu ayetleri anlamadık ya. Gideceğiz. Ömrümüz geçti ama Allah'ın ayetlerini anlamadık. Allah anlamayı nasip etsin. Ve men her kim ki meni mevsule akıllar için kullanır. Ve men her kim ki yertedit minkum an dinihi, yertedit dönerse minkum sizden an dinihi, sizden kim dininizden dönerse feyemut ve huve kafir, kafir olduğu halde geberirse, ölürse, evet, sizden kim dininizden dönerse Allah muhafaza etsin.
وَمَنْ يَرْتَدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِ, sizden kim dininden yani İslam'dan dönerse فَيَمُتْ وَهُوَ kafir, kafir olduğu halde geberirse, ölürse فَاُولَٰئِكَ حَبِتَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ فَاُولَٰئِكَ işte bunlar var ya, onlar yani حَبِتَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ, dünyada da ahirette de amelleri hepsi heba olur. Hepsi boşa gider. Hepsi boşa gider. Evet, kim dininizde, kim sizden kim dinden dönerse, nasıl dinden, aziz Müslüman bazen şöyle oluyor ha. Adam bazen farkında değil, dinden çıkıyor farkında değil ha. Nasıl? Mesela şu anki İsrailoğullarını seviyor. İsrail'i seviyor. İsrail o Filistin halkına, o Gazze halkına zulmettiği için adamın keyfi geliyor. Vallahi o adam da aynı İsrail gibi gavurdur. Eğer onu destekliyorsa, o Yahudi olduğu için onu seviyorsa, o Müslümanlara zulmettiği için öyle onun keyfi geliyorsa, o da aynı o Yahudi gibi aynı gavurdur. Ve çokları da var öyle ha. Adı Müslüman, böyleleri çok var. Böyleleri çok var. Allah muhafaza etsin. Değil mi? Allah öyle demişti. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım, la tettehidul yehude ve nesara evliya. Ey iman eden kullarım, Yahudi ve Hristiyanları kendinize dost yapmayın. Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Onlar birbirlerinin dostudurlar. Yani bazıları bazılarının dostudurlar. Evet, buraya dikkat. Ve men yetevellehum minkum ve men her kim ki yetevellehum minkum, sizden kim onları kendine dost yaparsa, fe innehu minhum, o onlardandır der Allah Celle Celaluhu. Yani kafir olduğu için onu seviyorsa, onu dost yapıyorsa, küfründen dolayı onu dost yapıyorsa Allah diyor ki o onlardandır. Onun İslam'la hiçbir alakası, peygamberimle benimle hiçbir alakası yoktur der Allah Celle Celaluhu. Allah anlamayı nasip etsin. Evet. İşte kim feulâke habidet a'mâluhum fid dünya vel âhire, dünyada da ahirette de ameli hepsi heba olmuştur. Hepsi boşa gitmiştir. Ulaike işte bunlar, yani bu tür insanlar, nedir? Eshabun nari, bunlar cehennem ehlidirler. Bunlar cehennem ehlidirler. Hum, onlar fiha, o cehennemde halidun, ebedi kalırlar. Aman ya Rabbi, huld, halid yani huld demek, ebedi. Onlar o cehennemde ebedi kalırlar. Yani hiç çıkmayacaklar. Orada ne ölecekler ne normal bir hayat yaşayacaklar. La yemutu fiha ve la yahya. Onlar orada ne ölecekler ne çıkacaklar. Sonsuz yanacaklar kafirler.
Onun için bir insan Allah'a, İslam'a, Kur'an'a dönmezse kendi nefsine zulmediyor. Az Müslüman düşünebiliyor musun? Mesela bunu çok söylüyorum. Bak sonsuz diyor, sonsuz. Allah diyor, sonsuz, sonu yoktur. Ne cennetin sonu var ne cehennemin sonu var. Gavurlar ebedi sonsuz cehennemde yanacaklar. İnşallah biz de ebedi sonsuz cennette Allah'a, Allah'ın peygamberlerine, Allah'ın dostlarına kavuşuruz. Ama onların yolundaysak, yani biz bu dünyada Müslüman, bu dünyada Allah'ın ve peygamberlerin yolundaysa onlara kavuşur. Yoksa adı Müslüman gavurların yolunda. Öyle olmaz. Allah muhafaza etsin. Evet. Ulaike ashabun nar. İşte bunlar cehennem ehlidirler. Hum fiha halidun. Onlar orada ebedi kalırlar. İnnellezine amenu, muhakkak iman edenler. Vellezine haceru ve hicret edenler. Hicret edenler. Hicret nasıl? Mesela bu hicret, artık hicret bitti. Bu sefer artık ne olur? Günahtan kaçmak da bir hicrettir. Mesela diyelim sen yolda gidiyorsun, karşıda açık saçık bir bayan geldi. Sen ne yaptın? Ondan kaçtın böyle görmemek için, gözünü muhafaza etmek için ondan kaçtın, yolunu değiştirdin. Bu da bir hicrettir. Bu da bir hicrettir. Yani günahtan kaçmak da bir hicrettir. Evet, innellezîne âmenû, muhakkak iman edenler, vellezîne hâcerû, hicret edenler, ve câhedû fî sebîlillâhi, Allah yolunda cihad edenler. Allah bize cihadı nasip etsin. Gavurlarla cihad etmeyi Allah bize nasip etsin. Evet, Allah yolunda cihad edenler, ulaike, işte bunlar var ya, yercûne rahmetallah, Allah'ın rahmeti umarlar bunlar. Yani bunlar varsa senden sen Allah'ın rahmetini umabilirsin. İman, ondan sonra kulluk, ondan sonra Allah yolunda hicret etmek, günahlardan kaçmak, ondan sonra ve cahedu fi sebilillah, Allah yolunda cihad etmek, bunlar varsa Allah'ın rahmetini umabilirsin. Hatta bir tane sahabe efendimiz yeni Müslüman oldu. Geldi dedi ya Resulallah, dedi ben namaz kılarım tamam, iman ederim tamam, namaz kılarım tamam, dedi hac da yaparım tamam. Ondan sonra dedi ya Resulallah biraz cimriyim dedi, zekat biraz bana ağır gelir, zekat vermesem. Bir de biraz korkam ya Resulallah cihada katılmasam. Allah Resulü dedi ki cihad yoksa, zekat yoksa hangi cennet dedi. Sen hangi cenneti istiyorsun? Cihat yoksa, zekat yoksa, kulluk yoksa hangi cennet? Evet. Ulaike yercune rahmetallah. İşte bunlar Allah'ın rahmetini umabilirler. Vallahu gafurur rahim. Allah, vallahu Allah gafurur rahim. Allah çok affedendir, rahim çok acıyandır. Allah anlamayı nasip etsin. Amin. Allahümme rabbe hâzihi daveti tamme.